Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün arkadaşlar sizlere işinize yarayacak bir içerik ile video ile karşınızdayım. Bedava 300 UC nasıl alınır? UMP deseni nasıl alınır? Bugün size onu göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu da lütfen ama lütfen beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Gelişmekte olan bir kanalım, desteklerinize ihtiyacım var. O zaman lafı pek fazla uzatmadan videomuza yavaştan geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk yapmamız gereken şey şu. Etkinliğin üstünde bulunan şuradaki benim de kaydırdığım şeyleri görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan Growing Pack'i bulacaksınız. Bakın bu gelişim paketi yazan Growing Pack yerini bulacaksınız arkadaşlar. Sonra buna tıklayacaksınız arkadaşlar. Şimdi buranın olayı sizlere hemen anlatayım. Burada arkadaşlar gelişim puanları toplamanız lazım. Bu gelişim puanları nasıl toplanıyor diye soracak olursanız burada görevler var arkadaşlar. Buradaki görevleri yapmanız lazım. Açıkçası ben bu görevlerin hepsine toplamda 1-1,5 saatlik bir zaman ayırarak bütün görevleri yaptım arkadaşlar. Basit görevler var. Mesela 1000 BP harca, 2 klasik maç veya eğlence maçı tamamla diyor. Çok basit görevler arkadaşlar. 30 dakikadan fazla oyna diyor. Bunlar zaten 1-1,5 saatte yapılacak görevler arkadaşlar. Bütün görevleri yaptığınız zaman sizin gelişim puanınız 1005 oluyor arkadaşlar. Benim de üstte gördüğünüz üzere 1005 tane puanım var. Şimdi şöyle göstereyim. Hiç görev yapmazsanız arkadaşlar 200 UC verip bir tane UMP deseni alabiliyorsunuz. Bizi bunlar ilgilendirmiyor. Gördüğünüz üzere 50 puan verip UMP deseni bir de 30 UC alabiliyorsunuz. Buranın en sonuna geleceksiniz arkadaşlar. En son yere geliyorsunuz. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Toplam değer 1800 UC diyor gördüğünüz üzere. Şimdi buraya biz hem 200 UC verip hem de 800 tane gelişim puanı verdiğimiz zaman bize 300 UC, bir tane de UMP deseni, toplamda da 600 UC'lik indirim kuponları veriyor arkadaşlar. Hatta sizin gözleriniz önünde ben de bu peki satın alacağım arkadaşlar. Şöyle satın alalım. Burada bize diyor ki etkinlik süresince sadece bir defa satın alınabilir. Bu paketi şimdi satın almak istediğine emin misin? Yani arkadaşlar bu paketi satın aldığınız zaman diğer paketleri alamıyorsunuz. Mesela şunu alamıyorsunuz. Toplam değer 1710 UC dediği paketi alamıyorsunuz. Hatta hemen hızlı bir şekilde paketi alalım arkadaşlar. Tamam diyelim. Toplamda sadece 200 UC harcamış oluyorsunuz ve elinizde 300 UC, toplamda 100 UC karınız oluyor yani. Bir tane de UMP deseniniz oluyor arkadaşlar. Bir de 600 UC'lik indirim kuponunuz oluyor. Buraya tamam diyelim. Tamam diyelim. Şurada sizlere UMP desenini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir dakika. Nerede o? Benim bir tane yeşil UMP desenim vardı. Bu desen bende yoktu. Açıkçası güzel oldu. Bu etkinlik bence arkadaşlar çok güzel bir etkinlik. Mesela bir şey almak istiyorsunuz arkadaşlar. Bu diyelim ki Royal Pass olacak. 60 UC'niz eksik, 80 UC'niz eksik, 100 UC'niz eksik. Bu taktiği yaparak direkt Royal Pass'ınızı veya istediğiniz başka bir şey alabiliyorsunuz. Bence gayet güzel bir etkinlik olmuş. PUBG Mobile'e buradan teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce şöyle küçük bir ambar maçı girelim.
Arena diyelim. Envanter. Let's go.
Team match, let's go.
I like to think we have some form of control still, making autonomous choices and voicing our equally shallow opinions more loudly or quietly.
The blue team has scored for the first time! Dead!
Read. What does it matter, man? Autonomy is an illusion.
Target down! Reloading! Nice shot! Enemy down! Nice shot!
Autonomy is an illusion.
Reloading! Cover me! Expired! Reloading! Cover me!
Autonomy is an illusion.
Nice shot! Kill! Reloading! Enemy down! Expired! Cover me! Kill! Expired!
Great, you're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat. What the does it matter?
Dead! Reloading!
Blue team victory.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarayacak bir içerik olmuştur arkadaşlar.
Autonomy is an illusion.
Taktik işinize yaradıysa videomu beğenmeyi, bu tarz videoların devamı için de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Autonomy is an illusion.